Dersim'de Alevi Kızılbaş halkının 1937-38 yıllarına karşı karşıya geldiği devlet şiddeti ve bu toprakların tarihinde ilkti ne de sondu. 87 yıl önce Cumhuriyet tarihinin en karanlık sayfalarından birine imza attı. 4 Mayıs 1937'de Tunceli Tenkil Hareketi isimli bir kararla uzun süren bir planlama ve hazırlığın ürünü olarak Dersim Alevi Kızılbaş katliamı yapıldı. 1938 yılında devletin bütün kademelerinin onay takibiyle yapılan fiziki, inansal ve kültürel imha hareketi sonuçlandığında aralarında kadın çocukların bulunduğu binlerce Alevi Kızılbaş Zaza katledilmişti. Dersim'de insan çığlıklarının, silah seslerinin bastırıldığı, ana karnında bebeklerin sürüklendiği, onurları için kadınların kendilerini uçurumlardan attığı ve Munzur'un kan kırmızı aktığı bu vahşeti Dersim halkı hem yaşı hem de tanıklık etti. Dersim'de insan çığlıklarının, silah seslerinin bastırıldığı söyledik. Binlerce topraklardan koparılıp sürgüne gönderilmiş binlerce Dersimli Alevi çocuk, özellikle kızlar evlatlık olarak verilerek ailelerinden koparılmıştı. Bu topraklarda farklı kültürel kimlik, ana dil inancında sahip olan halklar her dönemde zalim iktidarın şiddet ve baskılarıyla karşı karşıya kaldı. Çorum, Malatya, Maraş, Sivas katliamları hala hafızalarda canlıdır. Alevilerin karşı karşıya kaldığı baskı, zulüm ve katliamlar bu ülkenin tarihine kara bir leke olarak yazıldı. Yüzleşmek ve hakikatin ortaya çıkması için Aleviler, Alevi örgütleri ve insan hakları savunucuları yıllardır aynı talepleri yükseltiyor. Çünkü hakikate ulaşmak, gerçekle yüzleşmek, toplumsal barışı ve sağlam bir demokrasi kurmak için önemli bir adımdır. O yüzden Dersim soykırımının yapıldığı tarihsel dönemlerle ilgili tüm partilerin içinde yer aldığı bir meclis araştırma komisyonu kurulsun. Bu konuyla ilgili tarih kurumlarının, sivil toplum kurumlarının, insan hakları savunucularının katılımıyla hakikatin belgelensin istiyoruz. Resmi düzeyde özür dilensin, Alevi soykırımı kabul edilsin. Seyit Rıza ve idam edilen diğer canların mezar yerleri açıklansın. 1937-38 döneminde sürgün edilen Dersimli Alevilerin zararları tazmin edilsin. Ailelerinden koparılarak başkalarına verilen çocukların akıbetleri ortaya çıkarılsın ve konuyla ilgili genelkurmay arşivleri açıklansın istiyoruz. Dersim'de İnsanlık Müzesi kurulsun. Seyit Rıza artık bir isim değil, bir kimlik adıdır.
Bu kimlik Kerbela'da Yezid'e biat etmeyen Hüseyin'den, Anadolu'da Şah Kalender, Pir Sultan, Mustafa Suphi, Nazım Hikmet, Mahir Çayan, Hüseyin İnan ve Kaypakkayalardır. Ben de bu yayladan Şah'a giderim diyen direnişin, cesaretin, Piri Pir Sultan Abdal'ın geleneğinin mirasçısı Seyit Rıza ve demokrasi uğruna bedel ödeyenlere aşk niyaz ederim. Teşekkür ederim. Bir kere daha geldiğiniz için çok sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.